Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde hepimizin aklını kurcalayan, belki biraz da ürkütücü ama kesinlikle çok merak uyandıran bir konuya dalıyoruz. Ölümden sonra hayat diye bir şey olabilir mi? Hani bunun elle tutulur deneysel bir kanıtı var mıdır? Özellikle bu parapsikoloji denen alan ve incelediği o sıra dışı olaylar bize bu konuda ne söylüyor acaba? Elimizdeki kaynaklarda tam bu konudaki araştırmaları, iddiaları, tabii bir de tartışmaları ele alan akademik bir metin. Amacımız ne? Bu kaynaklarda geçen parapsikolojiyi duyu dışı algılama, buna DDI diyelim kısaca. Bir de yakın ölüm deneyimleri YÖD yani. Bu kavramları sizin için olabildiğince anlaşılır hale getirmek. Yani bu garip olaylar, ölüm ötesi bir yaşam olasılığı hakkında hangi soruları sorduruyor, hangi kapıları aralıyor ya da belki de hangi duvarlara çarpıyor, şöyle bir bakalım diyoruz. Hatta belki arada ufak tefek esprilerle konuyu biraz yumuşatırız, kim bilir.
Evet, konu hakikaten hem çok ilgi çekici hem de oldukça hassas ve tartışmalı. Şunu baştan netleştirelim. Bizim buradaki rolümüz kaynaklarda sunulan farklı bakış açılarını, deneyleri, iddiaları, eleştirileri size dengeli ve tarafsız bir şekilde aktarmak. Yani bir taraf tutup bu kesin böyledir ya da yok canım olamaz öyle şey demek değil niyetimiz. Sadece kaynaklardaki argümanları, düşünce zincirini anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz.
Harika, aynen öyle. Olabildiğince açık, net bir dille anlatmaya çalışacağız. Zaten konu yeterince karmaşık. Bir de biz dolandırmayalım lafı. Hazırsanız hadi bu gizemli sulara bir dalalım bakalım. Ne çıkacak karşımıza? İlk olarak şu temel kavramla başlayalım. Parapsikoloji. Ne demek bu? Kaynaklar nasıl tanımlıyor?
Şöyle söyleyeyim, kaynaklara göre parapsikoloji en basit haliyle insanın zihninin, ruhunun, hatta bedeninin henüz tam bilmediğimiz o derinliklerine doğru bir keşif yolculuğu gibi. Daha akademik konuşursak, bildiğimiz beş duyu organımız ve normal fiziksel etkileşim yollarımız dışında gerçekleştiği iddia edilen psişik yani ruhsal olayları inceleyen bir alan.
Hı.
Temel soru şu aslında. Ölümden sonra hayatın varlığına dair sadece a priori yani inanca dayalı kabullerle mi yetineceğiz, yoksa a posteriori yani deneyime dayanan hatta belki test edilebilir deneysel kanıtlar bulabilir miyiz? İşte parapsikoloji bu deneysel kanıtları arıyor.
Anladım.
Bedenden ayrı olabileceği, hatta ölümden sonra devam edebileceği gibi oldukça radikal bir ihtimali gündeme getiriyorlar.
Vay canına. Yani bayağı iddialı bir çıkış bu.
Materyalizme kafa tutuyor diyebilir miyiz? Peki kimler uğraşıyor bu işlerle? Sadece meraklılar mı yoksa daha kurumsal bir durum mu var?
Kaynaklara bakılırsa olay sadece kişisel merak düzeyinde değil. Dünya çapında bu konuları araştıran merkezler var. Üniversitelerle bağlantılı ya da bağımsız. Bu alanda yayın yapan dergiler, yazılmış tonla kitap var. Hatta işin popüler kültür tarafı da çok canlı. Filmler, belgeseller. Yani sadece halk arasında değil, entelektüel düzeyde de ilgi gören, araştırılan bir konu bu.
Anladım. Peki bu alanda incelenen temel fenomenler neler? Kaynaklar hangilerini öne çıkarıyor özellikle?
Metinde birkaç ana başlık var. Birincisi, duyu dışı idrak, yani DD, İngilizcesi ESP. Bunun içine telepati giriyor, hani düşünce aktarımı dedikleri. Prekognisyon, yani önceden bilme, rüyalar yoluyla bilgi alma iddiaları falan. İkinci büyük ve çok dikkat çeken kategori de yakın ölüm deneyimleri, yani YÖD. İngilizcesi NDE.
Evet, YÖD'ler çok duyuluyor.
Aynen. Bunlar işte ölümden dönen kişilerin anlattığı o çok canlı deneyimler. Bedenden ayrılma hissi, tünel görme, ışık varlıklarla karşılaşma gibi ortak temalar var. Ve bunlar sık sık ruhun bedenden ayrı var olabileceği fikrini destekleyen kanıtlar olarak sunuluyor.
Bu noktada kaynaklarda Bertrand Russell'dan bir alıntı da var galiba, değil mi? Genelde böyle konulara pek sıcak bakmaz diye bilinir.
Evet, o kısım gerçekten ilginç. Russell gibi hani analitik felsefenin devi, genellikle şüpheci tavrıyla bilinen birinin bile bu psişik araştırmaların ölüm sonrasıyla ilgili gerçek bilimsel kanıtlar sunduğunu söylemesi ve konuyu artık sadece bir keşke olsa temennisinden öteye taşıdığını belirtmesi, yani bu alandaki iddiaların en azından bazı ciddi düşünürler tarafından ne kadar dikkate alındığını gösteriyor. Bu önemli bir vurgu bence.
Kesinlikle.
Ama şunu da hemen eklemek lazım, bu fenomenleri bilimsel olarak incelemek hiç kolay değil. Kaynaklar diyor ki bu tür paranormal iddiaların genelde üç temel özelliği var. Bir, çok nadir oluyorlar, yani öyle her gün karşılaştığımız şeyler değil. İki, genel düzeyde tekrarlanabilirler. Bu biraz çelişkili gibi ama şu demek, belirli bir telepati olayını laboratuvarda istediğin an yapamazsın belki ama benzer telepati iddiaları farklı yerlerde, farklı zamanlarda, farklı insanlar tarafından anlatılabiliyor. Üçüncüsü de bu olaylar genelde olağanüstü özellere bağlı. Yani medyumlar, çok hassas olduğu söylenen kişiler falan.
İşte bu özellikler, özellikle de nadir ve kendiliğinden olmaları, laboratuvarda kontrol edilip tekrarlanamamaları, işi bilimsel yöntemlerle incelemeyi acayip zorlaştırıyor.
Evet, bu tekrarlayamama meselesi bilimsel kanıt ararken gerçekten çok büyük bir engel gibi duruyor. Nasıl inceleyeceksin ki kontrol edemediğin bir şeyi?
Kesinlikle. Bir de başka bir zorluk var. Anlatılan olayın doğruluğunu teyit etmek. Kaynaklar bu konuda çok net. Bu anlatılar yaşayan kişinin hatalı gözlemine dayanabilir, yanlış yorumlayabilir, hafızası yanıltabilir, hatta maalesef bazen kasıtlı aldatmaca, şarlatanlık bile olabilir.
Evet.
O yüzden bu tür verilere yaklaşırken a posteriori, yani olay anlatıldıktan sonra sağlıklı bir şüphecilikle yaklaşmak, her iddiayı dikkatle süzmek ve hemen sonuçları atlamamak gerektiği özellikle vurgulanıyor. Sorgulamak lazım.
Bu zorlukları aklımızda tutarak şu duyu dışı idrak DDI konusuna biraz daha girelim mi? Beş duyu olmadan bilgi almak. Kulağa hala biraz fantastik geliyor açıkçası. Nasıl somutlaştırıyor kaynaklar bunu?
Tanımı tam olarak bu aslında, ne kadar tuhaf gelse de. DD yani ESP, bilinen duysal kanallarımız, görme, işitme falan dışında, dış dünya hakkında bilgi edinme veya başka zihinlerle normal olmayan yollarla etkileşim kurma yeteneği. Mesela telepati en bilineni. Yunanca kökenli, tele uzaktan, patos duygu, his demek. Uzaktan hissetme gibi bir şey yani. Düşünce okuma, aktarma.
Anladım.
Bu alandaki en meşhur çalışmalardan biri, J.B. Rhine'ın 1930'larda Duke Üniversitesi'nde yaptığı Zener kartları deneyleri. Hani şu üzerinde 5 basit şekil olan kartlar. Daire, artı, dalgalı çizgi, kare, yıldız. Deneklerden görmeden tahmin etmeleri isteniyordu. Rhine, bazı kişilerin şans ortalamasının çok üzerinde başarılı olduğunu raporlamıştı o zamanlar.
Evet, o deneyleri duymuştum.
Bu tür fenomenlerde belki de en kafa karıştırıcı şey ne? İddia edilen bilgi aktarımının fiziksel mesafeden veya aradaki engellerden, mesela kurşun duvar, etkilenmiyor gibi görünmesi. Eğer bu doğruysa bilgi bildiğimiz fiziksel yollarla iletilmiyor demektir. Bu da işleri iyice karıştırıyor tabii.
Kaynaklarda buna dair çok ama çok çarpıcı bir örnek var. Harriet Rayner vakası. Hikaye 1954'te geçiyor. Kaliforniya'da yaşayan Bayan Rayner, evinde otururken birdenbire binlerce kilometre uzaktaki kızı Jessie'nin çığlığını duyuyor. Ama nasıl duymak? Sanki kız yan odadaymış gibi. Halbuki kızı o sırada tam 3000 mil, yani neredeyse 5000 kilometre uzakta başka eyalette korkunç bir kaza geçiriyor. Arabaları yoldan çıkıyor, kız arabadan fırlıyor. İşte tam o anda annesi bu çığlığı duyuyor.
Bu resmen DDI dedikleri şeye, hani uzaktan algılamaya derslik bir örnek gibi. İnanılmaz.
Evet. Bu Rayner vakası gibi spontane, yani laboratuvarda değil de hayatta yaşanan olaylar literatürde çok geçer ve insanı gerçekten düşündürür. Ama kaynaklar burada yine aman dikkat diyor. Diskat Rogo'nun uyarısını hatırlatıyorlar. Hemen kesin paranormal ya da tam tersi, yok canım hayal görmüş dememek lazım.
Aceleci olmamak lazım yani.
Aynen, aceleci yargılardan kaçınmak önemli. Ama diğer yandan Jerome Schaefer gibi isimler de diyor ki bu kadar anlamlı bir eş zamanlılık, yani tam kaza anında annenin çığlığı duyması, basit bir tesadüf olmak için istatistiksel olarak çok düşük bir ihtimal. C.J. Ducasse gibi filozoflar daha da ileri gidip mevcut bilimsel anlayışımıza uymasa bile bu tür paranormal verileri ciddiye almamız gerektiğini savunuyor. Onları yok saymak bilimsel değil diyorlar.
Peki nasıl oluyor bu? Yani 5000 kilometre öteden ses nasıl duyuluyor? Fiziksel olarak mümkün mü?
İşte orası muamma. Fiziksel bir ses dalgası olmadan bu algı nasıl oluşuyor? Bu bildiğimiz fizik ve biyolojiyle açıklanması çok zor bir durum yaratıyor.
Tam bu noktada zihin ekranı diye bir kavramdan bahsediliyor sanırım. O ne demek?
Evet, Paul Krafchik'in Mind Screen yani zihin ekranı kavramı. Şöyle bir hipotez, acaba Bayan Rayner'ın duyduğu şey dışarıdan gelen nesnel bir ses miydi? Yoksa kızının yaşadığı travmanın annesinin zihninde oluşturduğu öznel bir yansıma, bir işitsel imge miydi? Yani bilgi zihinden zihne doğrudan mı aktarıldı? Bu tür sorular olayın mekanizmasını anlamaya çalışan farklı teorik kapılar açıyor işte.
Anlaşıldı. Şimdi de rüyalara geçelim isterseniz. Hepimiz rüya görüyoruz sonuçta. Bunun nesi paranormal olabilir ki? Ama metinlerde rüyalar da parapsikolojiyle ilişkilendirilmiş.
Evet, rüyalar da parapsikolojik araştırmaların ilgi alanında. Hatta tarihsel olarak da rüyalara özel anlamlar yüklenmiş biliyorsunuz. Mesela metinde İbn Kayyim el-Cevziye'nin rüya sınıflandırmasından bahsediliyor. Orada çok ilginç bir kategori var. Yaşayanların ruhlarının rüyada ölmüşlerin ruhlarıyla buluşması, bilgi alması gibi.
Vay be.
Daha genel bakarsak, bazı rüyaların rüyanın geçmiş hakkında postkognitif veya daha da şaşırtıcısı gelecek hakkında prekognitif bilgi taşıyabileceği düşüncesi aktarılıyor. Hani bazen deriz ya, "Aa ben bunu rüyamda görmüştüm" diye.
Evet, evet, çok olur o.
İşte kaynaklar sonradan gerçekleşen gerçek rüyayla daha sembolik olan rüyalar arasındaki farka da değiniyor.
Temel parapsikolojik soru yine aynı aslında. Rüyalar, bilincimizin uyku sırasında bedenin sınırlarını aşıp normalde ulaşamayacağı bilgilere erişebildiğine dair bir kanıt olabilir mi?
Geldik yine o çok merak edilen konuya, yakın ölüm deneyimleri, YÖD'ler. Başta değindik ama daha ayrıntılı ele alınıyor sanırım. Neden bu kadar önemli bu deneyimler?
Evet, YÖD'ler hem parapsikoloji araştırmalarında hem de ölümden sonra yaşam tartışmalarında hakikaten çok merkezi bir yerde duruyor. Tekrar hatırlatalım, tıbben kalbi durmuş, beyin aktivitesi ölçülemeyen veya ölüme çok yaklaşmış ama bir şekilde geri dönmüş kişilerin anlattığı deneyimler bunlar. Kaynaklarda sıkça rapor edilen ortak unsurlar var. Bedenden ayrılıp kendine veya çevreye yukarıdan bakma hissi, OBE, karanlık bir tünelden hızla geçme, tünelin sonunda o çok parlak, huzur veren ışıkla karşılaşma.
Hı hı.
Bazen ölmüş yakınlarla veya ışık varlıklar denen figürlerle karşılaşma, konuşma. Hatta bazen tüm hayatın film şeridi gibi gözden geçirilmesi. Kaynaklar bu deneyimleri materyalizme, yani bilincin sadece beyne bağlı olduğu fikrine karşı en güçlü a posteriori, yani deneyimsel kanıtlardan biri olarak görüyor. Çünkü bu deneyimler beyin fonksiyonları durmuşken bile karmaşık, bilinçli deneyimlerin yaşanabildiğini ima ediyor gibi. Bu da tabii büyük bir soru işareti yaratıyor.
Peki ama buna itirazlar yok mu? Yani hep duyduğumuz şeyler var. Beyin oksijensiz kalınca oluyor bunlar, halüsinasyon gibi. Kaynaklar bu eleştirilere ne diyor?
Olmaz mı? Tabii ki var ve kaynaklar bunlara da yer veriyor. YÖD'lerin ruhun ayrıldığına kesin kanıt olmadığını söyleyenler bu deneyimleri başka şekillerde açıklamaya çalışıyor. Dediğiniz gibi beynin oksijensiz kalması, anestezi veya travma anında salgılanan kimyasallar, beynin belli bölgelerinin uyarılması, kişinin kültürel beklentileri gibi.
Anladım. Yani fizyolojik açıklamalar da var.
Evet, fizyolojik ve psikolojik açıklamalar öne sürülüyor fakat YÖD araştırmacıları da bunlara karşı çıkıyor. Mesela bedenden ayrılma sırasında hastanın normalde bilmesinin imkansız olduğu odada veya hastane dışında olan şeyleri doğru tarif edebildiği vakaların bu fizyolojik açıklamaları zorladığını söylüyorlar. Zaten bu alandaki araştırmaların amacı da bu. Bilincin doğasını, beyinle ilişkisini ve ölümden sonra devam etme potansiyelini bu deneyimler üzerinden anlamaya çalışmak. Yani tartışma bayağı hararetli gidiyor.
Gerçekten öyle görünüyor. Peki tüm bu dinlediklerimiz, telepati iddiaları, kehanet gibi rüyalar, ölümden dönenlerin inanılmaz hikayeleri sizin için, yani bizi dinleyen sizler için ne anlam ifade etmeli? Neden bu kadar soyut, kanıtlanması zor, hatta kimine göre uçuk kaçık bir konuyla ilgilenelim ki? Aslında bu sorular hepimizi bir noktada düşündüren en temel varoluşsal sorulara dokunuyor. Bilinç ne? Sadece beynimizin bir ürünü mü? Yaşam dediğimiz şey bu bedenle bitiyor mu yoksa bir devamı var mı?
Tam üstüne bastınız. Bu tartışmalar bir yandan mevcut bilimsel anlayışımızın sınırlarını zorlayan, açıklamakta güçlük çektiği olguları gösteriyor, diğer yandan da dünyaya bakışımızı etkileyen temel varsayımları, özellikle de materyalist görüşü sorgulamamıza neden oluyor. Alternatif açıklamaları düşünmeye itiyor. Ama tabii, kaynaklarda da tekrar tekrar belirtildiği gibi, bu alandaki iddialara eleştirel yaklaşmak şart. Tekrarlanabilirlik sorunu, potansiyel hatalar, öznellik, sahtekarlık ihtimali. Bunlar nedeniyle parapsikolojik fenomenlerin ve YÖD'lerin ruhun ölümsüzlüğüne kesin kanıt sunduğunu söylemek şu an için mümkün değil. Belki de tüm bunlar henüz anlamadığımız karmaşık beyin süreçleri, psikolojik durumlar veya bilmediğimiz fiziksel yasalardır. Bilim bu sınırları sürekli araştırıyor zaten.
Bu arada madem zihin, bilinç, rüyalar, sezgiler gibi konulara girdik, eğer bu alanlar ilginizi çekiyorsa size küçük bir önerimiz olabilir. Taner Demir'in Video Psiko diye bir YouTube kanalı var. Kendisi bu tür karmaşık ama ilgi çekici konuları bilimsel verilere dayanarak ama aynı zamanda çok anlaşılır ve keyifli bir dille anlatıyor. Parapsikoloji, bilinç gibi konulara meraklıysanız kanalına bir göz atmanızı, belki abone olmayı düşünebilirsiniz. Bizden söylemesi. Evet, bugünlük bu oldukça derin, bazen de kafa karıştırıcı konudaki incelememizin sonuna yaklaşıyoruz. Kaynaklarımız ışığında parapsikolojiye, DDI, YÖDE ve rüyalar gibi fenomenlere ve bunların ölümden sonra hayat arayışındaki yerine baktık.
Sanırım genel bir özet yaparsak şunu söyleyebiliriz. Kaynakların da gösterdiği gibi bu alandaki kanıtlar genelde öznel deneyimlere dayanıyor ve bunları bilimsel olarak doğrulamak şimdilik çok zor. Ancak bu tür sıra dışı deneyimlere dair anlatılar o kadar yaygın ve ısrarcı ki hem bilimsel ve felsefi merakı hem de zihin-beden ilişkisi, bilincin doğası gibi temel sorular üzerine tartışmaları sürekli canlı tutuyor.
Peki tüm bunların anlamı ne? İşte bu gerçekten de o meşhur milyon dolarlık, hatta belki de milyar dolarlık soru. Bu fenomenler öteye dair ipuçları mı yoksa beynimizin oyunları mı?
Tam da bu noktada belki üzerinde biraz daha kafa yormanız için size son bir soru bırakalım. Bu kadar öznel, kişisel ve tekrarlanması zor deneyimleri bilimsel olarak geçerli kılmak bu kadar zorken, sizce bilincin ölümden sonra devam ettiğine dair günümüzün bilimsel paradigmasını kökten değiştirebilecek, şüphecilere bile ikna edebilecek türden somut bir kanıt neye benzerdi? Nasıl bir buluş, nasıl bir deney ya da gözlem bu asırlık tartışmaya kesin bir nokta koyabilirdi? Sadece bu soruyu düşünmek bile başlı başına ilginç bir yolculuk olabilir.